Oyuncu olmaya karar verdiğim noktada beni ablam Adile Naşit deneme sahnesine gönderdi. Üsküdar Müsahipzade Celal sahnesinin yanında amatör bir tiyatro topluluğu.
Aa, hı hı.
Mete Hoca vardı orada.
Hı hı.
Ve Mete Hoca'ya ilk gittiğimde dedim ben oyuncu olmak istiyorum büyüyünce. Ama konuşamıyorum tabii. Yani çok iyi.
O zaman daha mı yarımdı?
Daha da yarımdı, daha yarımdı.
Daha yarımdı.
Mete Hoca bendeki o aşkı, o isteği görünce tedavi etmeye başladı beni.
İşte ben şimdi onu söyleyecektim.
Bütün ekip içerisinde en uzun tiratlarını bilerek bana verirdi.
Hı.
Kalemi ağzımda ısırarak yüksek sesle o tiratları okutma, çalıştırma. Yani onu kendine görev bilmiş. Mesela onun emeğini asla unutamam. Ve ilk oynadığım oyunda Aziz Nesin'in Pırtlatan Bal. Pırtlatan da böyle pırt, hep böyle bal yiyorsun ve seni kekeme yapıyor.
Pırt. Hı hı. Hı hı.
Öyle iyi bir oyun seçti ki bana, yani onu aşabilmem için.
Hı hı. Bir de şarkı söylemek iyi gelir biliyor musun?
Sonradan zaten ona geçti olay.
Evet. Evet.
Kendimi bu konuda ilerletmeye başladığım noktada dansçılığa merak sardım ve dansçı olmaya karar verdim. Seyrettiğim bir müzikalden ötürü, Kuşlar Müzikali. O müzikalde de Hümeyra oynuyordu. Rahmetli Ayla Algan, Zihni Göktay.
Hmm. Hı hı.
Çok değerli bir müzikaldi. Müzikalde dansçıları görünce sahnede hepsi kuş uçmaya başlayınca ben kendimi kuş ilan ettim okulda. Dedim ki ben dansçı olmalıyım. Ve o dönemlerde tabii ki aile durumlarımız çok iyi değil. Yani zor şartlarda hayatımızı idame ettirdiğimiz bir ailemiz ama sevgi dolu bir ailemiz vardı.
Tabii, tabii. En önemlisi de o sevgi.
Kesinlikle kalabalık bir aileydik. Ve ben böyle part-time çalıştığım mimarlık ofisleri vardı. Oradan aldığım paralarla Sait Sökmen dans kurslarına gidiyordum. Tabii.
Vay, evet.
Ve tabii param da yetmiyor. Korukent'te o kadar lüks bir okul ki.
Hı hı.
Sait Hoca'ya ilk gittiğimde ben dansçı olmak istiyorum, hani bana yardım edin dediğimde kırmadan beni birkaç derse ücretsiz bile aldığı günler olmuştur.
Hı hı. Aa, çok güzel.
Yani hani bu değerler çok önemli benim hayatımda.
Çok önemli.